Şu an arkanızda var. Ben polisleri peşim şu an ha. Soldan gitti bir tanesi. Sizin arabanız ne?
Turizm.
Turizma.
Hayda, ben kaybettim sizi.
Kanka şu an şeye giriyoruz. Lockport Hills'e gidiyoruz.
Jeep'i o zaman ben takip edin polise.
Et et.
Oy!
Yukarıda motel tarafı.
Şu an
Aynen.
LS Custom'ın oradan geçeceğiz. Hayır.
<laughs> Ah be ulan, geri dönecektim oradan.
Yavaş, yavaş lan.
Yanımdan geçiyorsunuz bu arada. Ben duran ki arabayım ha.
Adam <laughs> Infernus'a bak.
Siyah Infernus, Pursuit'ten ayrıl.
Onun
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. ARO <laughs>
Aa!